Cüneyt Arkın'ın bir filmi vardı. İşte böyle vurdulu kırdılı her zamanki gibi. Bu 70'li yılların sonları 80'lerin başları zannediyorum. Orada bir sahne var. Kendisini işte ailesini öldüren, ona büyük zulüm yapan bir mafya örgütünü hedefliyor ve tek tek hepsini ararken orada da filmde ismi Kemal. Ben Kemal geliyorum diye telefon açıyor. Şimdi Sayın Kılıçdaroğlu da aynen oradaki Cüneyt Arkın'ın filmdeki <laughs> rolündeki gibi ya tweet atıyor. Hani telefon açmak yerine tweet atıyor. Tek farkı o. Ben Kemal Kılıçdaroğlu diyor. TÜİK'e geliyorum diyor. Ya TÜİK sana randevu vermiyorsa yani sen şey misin, mafyavari bir racon mu kesiyorsun? Ya sen bir siyasi Türkiye'nin en büyük ikinci partisinin, Türkiye'nin en eski partisinin, Mustafa Kemal Atatürk'ün kurmuş olduğu partinin genel başkanısın ya. Bir şekilde oraya tutturuldun. Dış güçler tarafından istedikleri kadar kabul etmesinler. Dış güçlerin FETÖ'ye kurdurttuğu, bunu Sayın Süleyman Soylu da söyledi. Hatta Sayın Baykal o zaman sağlığı yerindeydi. Gelsin dedi, izlettireyim dedi burada dedi. FETÖ'cüler bu kumpası nasıl yaptılar? Sayın Baykal'ı indirdiler. Dış güçler FETÖ'nün eliyle. Çünkü Sayın Baykal katılmayabiliriz birçok konudaki görüşüne ideolojik olarak, siyasi olarak ama milli bir liderdir. Yani Türkiye'nin çıkarlarını düşünen bir liderdi. Onu indirdiler ve yerine Sayın Kılıçdaroğlu'nu getirdiler.